Hazır mıyız? Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bugün aslında Fenerbahçe'yi birazcık konuşacağız. Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı daha başarılıydı? Peki Ali Koç neden bu kadar parlatıldı? Aslında bunu da merak ediyoruz. Hep birlikte vatandaşlarımıza soralım, cevapları alalım. Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı sizce?
Galatasaraylıyım abi.
Galatasaraylı mısınız?
Evet.
Peki sizce Fenerbahçe'de hangisi daha başarılıydı? Ben de Galatasaraylıyım bu arada. Hangisi başarılıydı?
Bence Aziz Yıldırım daha başarılıydı çünkü daha çok kupa gördü.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki çok teşekkürler, çok sağ olun. Ali Koç mu sizce yoksa Aziz Yıldırım mı?
Abi çok yanlış bir kişiye sordun.
Neden?
<laughs> Fenerli değilim maalesef yani.
Pekala. Ali Koç mu sizce yoksa Aziz Yıldırım mı?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Çünkü geçmişte yapmış olduğu hizmetler olsun, şu olsun. Yani bunları hak etmediydi.
Peki sizce?
Bence Ali Koç biraz daha devam etmeli.
Neden?
Neden? Yeni yeni tecrübe kazanıyor. Bence devam etmesinde fayda var.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ali Koç'un biraz daha pişmesi lazım. Yani ticaretten gelmiş oldu. Bir de nedir o şeyleri, yönetim kurulundaki seçtiği kişileri yanlış seçti herhalde ondan.
Pekala, çok sağ olun. Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı?
Tam adamına sordum. Ya şimdi tabii ki Başkan Aziz Yıldırım ama yani Ali Koç'a çok güvendik. Bir kongre üyesi olarak oy da verdim. Ama olmadı, tutmadı bir kere. İnşallah tutar ama tabii Aziz Başkan bambaşka.
Geri gelsin Aziz Başkan, öyle mi?
Gelsin diye yani olmadı yani. O sistem oturmadı bir kere. Yani çünkü bu Türkiye'de futbol değişik bir şey. Yani cesaret, güç, bazı değişik konuşmalar. Yani çünkü şimdi bakıyorsun basın birkaç basın ismini vermeyeyim. Şimdi at oynatıyorlar. Her türlü konuşmaları yapıyorlar. Her türlü şeyi yapıyorlar. Yani eziyorlar, resmen eziyorlar. Ya güçlü olarak yani belki Ali Koç efendi bir şey getirmeye çalıştı bu ülkeye ama olmadı. O burada tutmaz bizim memlekette.
Peki bu sene şampiyon sizce kim olur?
Vallahi ben bir Fenerbahçeliyim ama ya kim olursa olsun. Başakşehir'i isterim. Ne Galatasaray isterim ne Trabzon'u.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun, hayırlı günler. Evet, şu anda Kadıköy'deyiz ama Kadıköy'de henüz bir Fenerbahçeli tam bulmuş değiliz. Yani 10 kişiye sorduysak ikisi Fenerbahçeli. Çok garip bir tezat içerisindeyiz gerçekten. Hemen geçelim, Boğa'nın oraya geçelim. Orada Fenerbahçeli buluruz herhalde. Siz Fenerli misiniz? Beşiktaş bak mesela bulamadık gibi. Devam edelim. Aziz Yıldırım yoksa Ali Koç mu?
Hiçbir.
Hiçbiri. Hangi başkan?
Üyelerin kendi kendini yönetmesi lazım.
Siz hangi takımlısınız?
Trabzon.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bu Ali Ağa için de geçerli, Trabzonspor için de geçerli, bütün takımlar için geçerli.
Pekala, çok sağ olun. Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Abi ben futbolla ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsun, çok güzel.
Kadıköy'e geldiğimiz zaman ilk yaptığımız şey boğada fotoğraf çektirmek. Hala anlam veremiyorum. Yani burada niye fotoğraf çektiriliyor bunu bilmiyorum. Normal boğa yani. Bir kere de çekilmiş değilim. Neyse devam edelim.
Merhaba.
Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı?
Ben bilmiyorum bir şey.
Ne biliyorsun abi? Onu sor.
Ben spordan anlamıyorum bir şey.
Neyle ilgileniyor onu sorayım sana abi.
Hiç, ben çiftçiyim, çiftçilikten anlıyor musun?
Nasıl çiftçilik, iyi mi şu an üretim?
İyidir şükür Allah'a, iyidir.
Memleket?
Ardahan.
Ardahanlısın. Ne üretiyorsunuz? Hangi hayvanı yetiştiriyorsunuz?
Vallahi her ırk var.
İyi peki tamam. Hadi görüşürüz abi. Gel. Soralım. Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Bilmem.
Bilmem o kadar. Sor. Neden boğayla fotoğraf çektiriyorsunuz? Gel abi.
Simgesi dediler o yüzden.
Neyin simge ne? Bu boğanın Biliyor musunuz hikayesini?
Kadıköy'ün simgesi. Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Ben Samsun'da yaşıyorum.
Samsunlusunuz, Kadıköy boğayla fotoğraf çektirmeye geldiniz. Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu? Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Hiçbir bilgim yok ama Ali Koç diyelim.
Niye Ali Koç?
Ya bilmiyorum, o daha zengin.
O daha zengin. Güzel. Para kimde? Ben ondan diyorum abi. Bu kadar güzel yani. Yıldırım yoksa Ali Koç mu?
Ali Koç.
Neden Ali Koç?
Çünkü vizyonlu bir adam.
Aziz Yıldırım vizyonsuz muydu?
Çok vizyonsuzdu.
Hadi ya. Sizce? Pekala. Çok sağ olun.
Efendim ya beni yaptınız az önce.
Seni ne yaptık az önce? Ben anlamadım. Bir daha.
Ya şu röportaj yaptınız benden. Şu an çekebilirsiniz mesela.
Biraz önceki cümleyi tekrar sarabilir miyiz Selin? Evet.
Az önce ben de şu röportaj yaptınız.
Yavrum senin Türkçen kaç?
Röportaj. Allah bilmiyorum. Ben zaten Türk değilim.
Nesin?
Suriyeliyim.
Ha, Suriyeli misin?
Yok abi, Türk'üm ben.
Bir şey soracağım.
Antepliyim. Evet.
Anteplisin.
Aynen.
Neden boğayla fotoğraf çektiriyorsunuz abi? Ben merak ediyorum.
Ben baktım burada insanlar çektiriyordu. Ben dedim bence hoş bir fikir.
Yani insanlar şu direkle fotoğraf çektirse sen de direğin yanına gidip fotoğraf mı çekileceksin?
Şu an ama sizle birlikte çektiriyorum.
Şu an çektiriyor muyuz?
Fotoğraf. Aynen. Bak çekiyoruz arkadaşlar.
Şu an çektiriyoruz.
Aynen.
Güzel. Evet, Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Yok abi, Ali Koç. Taşağı görüyor musun abi?
Efendim abi?
Ben böyle bir taşak görmedim ya.
Arkadaşlar RTÜK yok tamam da abartmayın. Dıdını çıkartmayalım yani. Evet, Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Ali Koç.
Neden Ali Koç?
Genç, dinamik.
Dinamik, genç.
Evet.
Peki soralım arkadaşlara neden boğayla fotoğraf çektiriyoruz? Hemen size soralım önce.
Sebebini bilmiyorum. Millet burada çekiliyor. Biz de çekiliyoruz yani.
Siz
Ben de çekilmedim hayatım boyunca çekilmedim.
Evet.
neden çekiliyor sizce? Hayvanları seviyorsunuz. Bir hayvanla fotoğrafın yoktur. Bununla fotoğrafın var ama yani.
Belki Kadıköy'ün simgesi diyedir yani.
Nereden biliyorsun?
Kadıköy simgesi boğa mı şimdi?
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Abi neden boğayla fotoğraf çektiriyorlar? Soru bu olsun ya. Konuyu değil. <laughs> Boğayla niye fotoğraf çekiliyoruz abi?
Herkesin zevkine göre demek ki boğaları seviyorlar.
Abi yalnız sen şey yapıyorsun. Bak.
Ne?
Abi boğaya bakıyor.
He.
Herkesin zevkine göre.
<laughs> Tabii tabii, boğa sevilmez mi ya?
Demek boğayı seviyorlar. Ben senden uzaklaşayım abi. Biz devam edelim. Evet. Kırıkkale Aziz Yıldırım yoksa Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Boğayla niye fotoğraf çektiriyorsunuz?
Elimizde bu var yani, başka olsa da başka sabırına çekindirdik.
Çok mantıklı.
Kanaya çekindirdik.
Boğayı koymuşlar, boğayla çektiriyorum arkadaş.
Elimizde bu var yani. Boğa olduğu için boğa yok. Yoksa şöyle yaparsa şöyle yapar.
Değil mi? Bak çocuğa bak nasıl seviyor boğayı. Bak çocuk çeksene Mehmet abi.
Kadıköy'ün simgesi.
Bak.
Çek abi.
Çek. Abi boğayla niye fotoğraf çekiliyor insanlar? Neden bu boğayla fotoğraf çekiliyor?
Ben genellikle kardeşim seviyor diye çekiyorum.
Kimse nedenini bilmiyor. Gerçekten bunu anladım. Boğayla neden fotoğraf çektiriyorlar sizce?
Kadıköylü olmadıkları için.
Kadıköylü olmadıkları için. Neden boğa neden? Niye fotoğraf çektirelim biz boğayla yani bu boğayla?
Çünkü amblem buranın şeyi, sembolü.
Amblemi bence de.
Mesela benim hiç fotoğrafım yoktur boğada.
Yoktur. Peki boğanın hikayesini biliyor musunuz? Ne zaman gelmiş, kimden gelmiş, kim tarafından?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Pekala, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Abla boğayla niye fotoğraf çektiriyorlar abla? Bununla niye yani? Neden?
Bu Kadıköy'ün simgesi diye.
Siz hiç çektirdiniz mi fotoğraf?
Ben çektirmedim ama ben yani Kadıköy'ün simgesi olarak İstanbul'a geldim. Kadıköy'ün simgesi olarak çektiriliyor yani.
Simge bu mu abla?
Vallahi hani Kadıköy'de bunun işte mesela nasıl Ankara'da mesela keçi falan görüyorsun.
Kadıköy'de boğalar yürüyor arkadaş.
Yok, boğalar yürüyor değil, hayır hayır. Yani bu buranın simgesi.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Abi sence neden? Niye yani boğayla niye fotoğraf çektiriyoruz?
Boğa niye çektiriyoruz? Birinci Abdülhamit galiba bildiğim kadarıyla.
Evet doğru.
Öyle hatırlıyorum.
Hediye aldı.
Hediye aldı o zaman.
Tamam güzel.
Simge olarak Kadıköy simgesi olarak koymuş olabilir mi? Bir de
ya koymuş olabilir de yani gelen geçen fotoğraf çektiriyor buna şimdi.
Kadıköy Fenerbahçe'ye yakın olduğu için bu nedenle Fener'e yakın reklam amacıyla.
Peki sence Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı?
Tabii.
Ali Koç deyince de...
Yok, Ali Koç değil, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım mı? Pekala, sizce Ali Koç mu yoksa Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç. Abi Ben Almanya'da yaşıyorum, onun için tek şey.
Ali Koç. Sen bu aile fotoğraf çekilmeye mi geldin?
Aynen. Arkadaşım.
Çekil bakayım bir çekil hadi bakalım. Sence Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Ali Koç.
Neden Ali Koç?
Bilmiyorum, canım öyle istedi.
Sizce Aziz Yıldırım yoksa Ali Koç mu?
Ben tanımıyorum.
Sence Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Abi Ali Koç.
Sence?
Aziz Yıldırım.
Neden Aziz Yıldırım?
Yani kulüp için hapis yattı. Bu başlı başına bir geçerli bir sebep bence. Yani tabii ki de Ali Koç'u da severiz. Kendisi de Türkiye'nin önde gelen iş adamlarından biri. Ama Aziz Yıldırım yani Fenerbahçe için çok büyük fedakarlıklar yaptı. Yani bence Aziz Yıldırım.
Bence Aziz Yıldırım dedi. Evet, devam edelim.
Fikret Orman.
Paralar nerede başkan?
Ya bilmiyorum.
Yok. Peki teşekkürler. Sence Aziz Yıldırım yoksa Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Niye?
Ben ne bileyim abi ne.
Oğlum niye cevap veriyorsun o zaman?
Abi.
Ha tamam, hadi görüşürüz. Soralım mı size?
Onlara.
Aziz Yıldırım mı yoksa?
Ali Koç abi.
Niye Ali sence?
Bence önemli değil ya.
Sen takım tutuyor musun?
Yola dönüşü yok. Girdik bir yola dönüşü yok.
Oğlum savaşa mı girdik? Ne oldu? Ben anlamadım şimdi.
Aziz Yıldırım gitti artık yani. Tekrar gelmez. Yaşı da geldi zaten.
Sizce Ali Koç mu Aziz Yıldırım Ben de Galatasaraylıyım.
Ben Galatasaraylıyım.
Sıkıntı yok ama söyleyebilirsiniz.
Yani Ali Koç.
Ben Ali Koç diyorum. Ya şampiyonu. Gerçi Aziz Yıldırım'da da oluyorduk.
Yani.
Peki Boğa'yla niye fotoğraf çektiriliyor abi? Ben onu hala çözemedim.
Bilmiyorum ki, ben de ilk kez geldim buraya işte.
Çektirdin mi fotoğraf?
Çekineceğim şimdi birazdan.
Nedenini bilmiyoruz.
Evet.
Güzel. Sağ ol. Görüşmek üzere. Soralım. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Bence Aziz Yıldırım.
Neden?
Fenerbahçe'nin durumu şu anda çok kötü.
Peki diğer sorumuza geçelim. Bu da çok önemli bir soru. Boğa'yla niye fotoğraf çektiriliyor?
Kadıköy'ün simgesi.
Simgesi. Sizce?
Soru neydi?
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu? Bir de Boğa.
Galatasaraylıyım ama Ali Koç bence.
Çünkü Galatasaray şampiyon oluyor.
Evet.
Aziz Yıldırım'da da oluyordu.
Bilmiyorum bunu artık.
Pekala, çok teşekkürler. Devam edelim.
Bence Aziz Yıldırım.
Neden?
Aziz Yıldırım'ın takım üzerinde bir ağırlığı vardı en azından. Fenerbahçe sahasında maç vermiyordu. Ali Koç geldiğinden beri Fenerbahçe pek bir ilerleme sağlayamadı.
Değil mi? Pekala, çok teşekkürler. Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Hiçbiri değil. En büyük Galatasaray.
Ben de Galatasaraylıyım abi. Peki hemen soralım. Sence Fenerbahçe'de ama hangisi başarılı oldu?
Hiçbirini sevmiyorum. İkisini, Ali Koç'un ipini çektim, Aziz Yıldırım'ın da çektim. Hepsini çekip gelecekleri de çekeceğim.
Sen?
Evet, aynen böyle.
Göndereceksin hepsini.
Hepsini gönderiyorum.
Nasıl göndereceksin abi?
Fenerbahçe'yi batırıyorum, küme düşüreceğim.
Nasıl düşüreceksin abi?
Görürsün nasıl düşüreceğimi.
Daha öncekileri nasıl düşürdün abi?
Allah'ın izniyle.
Hallediyorum diyorsun.
Hallediyorum Allah'ın izniyle.
Tamamdır abi, eyvallah.
Aziz Yıldırım.
Neden?
Vallahi söyleyecek çok fazla bir şeyimiz yok. Yani bizi bu hale getirdiği Aziz en büyük başkan bu zamana kadar gördüğümüz, şu ana kadar Fenerbahçe'nin sahip olduğu her şey Aziz Yıldırım.
Pekala. Sizce Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu?
Vallahi ben spor anlamında hiç anlamıyorum. Spor da bilmiyorum. Ben 40 senedir Fenerbahçe'de yaşıyorum. Daha Fenerbahçe'nin kalecisi kim olduğunu bilmem.
Pekala, çok sağ ol.
Sporla ilgilenmiyorum.
Abi Fenerbahçe'nin kalecisi Murat Boz.
Öyle mi?
Aynen.
Peki, memnun oldum.
Öğrenmiş oldun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek. Eyvallah. Aziz Yıldırım mı yoksa sence Ali Koç mu?
Anlayamadım.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu? Ali Koç.
Neden?
Daha genç, daha dinamik, daha dürüst.
Öyle
Ülkenin başına yakışır yani Ali Koç diyorsun.
Ülkenin başına yakışır değil. Fenerbahçe'nin şeyi değil mi Ali Koç?
Yo. Ali Koç Cumhurbaşkanı adaylığını koydu bugün.
Öyle mi? Ondan haberim yok.
Ne düşünüyorsunuz, olur mu?
Olur, neden olmasın?
Başarılı olur diyorsunuz.
Olur inşallah. Niye olmasın?
Erdoğan'dan başarılı olur mu?
Ya şimdi bir şey diyemiyorum. Ne diyeyim kardeşim yani? Ne diyeyim, ne desem?
Sibel Can da meclis üyeliğine başkanlığın adaylığını koydu. Ne düşünüyorsunuz?
Sibel Can'dan başkanlık olmaz.
Neden? Meclis başkanı olmak istiyor.
Olmaz. O sanatçı sanatını icra etsin.
O zaman bir Sibel Can'a seslenin, işine bak deyin lütfen.
Tabii ki işine baksın.
Lütfen. Ki abi sence Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Vallahi pek yorum yapmak istemiyorum. Ali Koç son zamanda biraz ne bileyim hatalı işler yaptı yani. Biraz duruş çelişkisi yaşadı. Öncekiyle sonraki arasında bir farklılık gösterdi. O yüzden Aziz Yıldırım'ı daha dirayetli buluyorum yani başkanlıkta.
Pekala. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Sorumuzu sorduk, cevapları aldık. Ben MertArmağan. Kanal Türkiye'de bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hayırlı günler.